Şu an yerin altındayız. Yerebatan Sarnıcı. İstanbul'un su tedariki buralardan karşılanıyor idi. Çok eski yıllara dayanan bir yer burası. Yani Osmanlı döneminden önce Roma İmparatorluğu dönemlerinde yapılmış bir yer burası. Gerçekten muazzam, görülmeye değer bir yer buralar. Yani uzunluğunu şöyle bir görün. Gidelim o tarafa doğru.
Ben şimdi çekerim. Güzel altın mı?
Buralar su. Su sarnıcı. Evet, insanlar para atıyorlar.
Oo, çok güzel.
Hala yani sonuna gelemedik daha. Şu direklerin kalınlığına bakabilir misiniz? Deprem olsa burada Allah'ın izniyle kesinlikle bir şey olmaz. İşte burası da sonu. Bayağı bir uzunmuş. Şu direkleri yaparken dahi bir sanat eserini ortaya koymuş önceki dönemdeki
Ben yukarıya kadar
imparatorluklar. Ama bu Osmanlı mimarisine benzemiyor. Yunan olabilir. Roma olabilir. Ters kafa. Bu bizimkilerin yaptığı iş değil belli. Yuvarlak bir direk değil. O da düz bir direk yapılmış. Bu direk de işlenmiş bir direk. Diğerlerine nazaran bu daha farklı bir direk. Çok güzel, çok sağlam bir şekilde yapılmış. Tavanları bu şekilde.